Merhaba. Merhaba. Hello guys, ben Elvin Yıldız. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Bir dakika, tableti şarja takacağım. Yes, taktım. Bir dakika. Arkadaşlar. Mesela görüyorum. Granny'nin hileli modu var. Ve ben onu yüklemek istiyorum ama yükleyemiyorum. Tabletim bunu kabul etmiyor. Mesela bir tane uygulama vardı. Onun yüzünden tabletim virüslendi. Yani bu bir yıl önce oldu ve yapmıyorum arkadaşlar. Çok değişik bir şeydi yani hatırladığım kadarıyla. O yüzden bu arada ilk defa buraya çıktım. Arkadaşlar. Beni tanıyorsunuz. Bir yıldır YouTube'dayım. Selamun aleyküm bacım. Anan. Anne. Arkadaşlar ben bir şey öğrendim bu arada yine. Arkadaşlar diğer videomda söyledim ben size. Bu söylememi hatırlamıyorum pek. Bu evin içinde Granny'nin öldürdüğü kişilerin derileri mi ne varmış? Ve bu evde garip garip şeyler var. Git. Selam aleyküm aleyküm selam. Biba'ya bak.
Geliyor ya. Bakmayacağım. Bir dakika. Ya nasıl gördü o beni ya? Görür tabii. Yarım saattir kapıyı kapatamadım. Neyse. Ben size ne demiştim? Dur bir dakika, şuraya geçeceğim. Arkadaşlar geçen videomda tabii buradan hiçbir yere gidemedim. Korkuyorum dedim ben size. Kalbim ağrıdı bir an, neyse. Ben size dedim. Bu böyle olmaz. Ben bir bug buldum bu arada. Gitmiyor. Granny'nin hala gelmesini bekliyoruz.
O hala oradan çıkmadı mı? Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum bu arada. Arkadaşlar çünkü Granny bir gelmek bilmedi. Arkadaşlar. Neyse ben videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şu aralar aboneliğim çıkmış. 3 kişi abonelikten çıkmış. 81 abonem vardı çıktı. Herhalde anime fotoğrafı koyduğum için sorun olduysa arkadaşlar Rose fotoğrafımı yine koyarım. Eğer sorun ettiyseniz ben yine Rose fotoğrafımı koyarım. Dediğim gibi lütfen abonelikten çıkmayın. Sizi çok seviyorum bakın. Yani her şeyden en çok siz. Sonra aile. İlk ailem, sonra siz, sonra arkadaşlarım. Ama ilk önce ailem, sonra siz, sonra arkadaşlarım. Siz önemlisiniz arkadaşlar. Ne olur abonelikten çıkmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. İyi günler dilerim. İyi tatiller bu arada.